Merhabalar. TYT biyolojisini birlikte çözüyoruz denememizin 15. soruyla başlıyoruz. Diyor ki, omurgalı hayvanların çeşitli gruplarında rastlanan yapılarının varlığı esas alınarak yapılan bir sınıflandırmaya göre oluşacak grupların birey sayısı arasındaki bağıntı. Şimdi oluşacak gruplarda birey sayısının fazla olması için bu özelliğin en çok hangi grupta olduğuna bakacağız. Yani şöyle düşünün. Ne kadar çok canlı grubuna ait olursa o kadar birey sayısı da fazla olacak. Sadece spesifik bir grupta gözüken bir özelliği taşıyan birey sayısı ise daha az olacak. O yüzden de alveollü akciğer sadece memelilere özgü. Böbrek tüm omurgalılarda var. 4 odalı kalp ise kuş ve memelilerde var. Bir de timsahlarda var sürüngenlerden. O yüzden en çok birey sayısı en genel olanda, yani 2'de olacak. Sonra 3'te olacak. Sonra da 1'de olacak. O yüzden 2 büyüktür, 3 büyüktür, 1 Denizli diyoruz. 16. sorumuz. Bu soruda da bir çalışma verilmiş ve desteklemez diye soruyor. 1970 yılında Larry Free ve Michael Edidin tarafından yapılan deney aşağıda verilmiş. Fare ve insan hücrelerini birlikte karıştırarak hücrelerin birbirleriyle kaynaşmalarına neden olan maddelere maruz bırakıp fare ve insan hibritlerini elde ettiler. Sonra bazı hücreleri, yani X hücrelerini 0 derecede soğuturken şunu 0 derecede soğutmuş, şunuysa soğutmadan direkt 37 derecede bir süre bekletmiş. Her iki hücre grubunu da fare zar proteinine spesifik olarak bağlanan H2 adı verilen floresan etiketli antikorlara maruz bırakmış. Bir floresan mikroskobu ile aşağıdaki durumu gözlemiş. Hangisi desteklenemez diyor. Hangisi desteklemez? Zar proteinleri uygun sıcaklıkta yer değiştirebilir. Gördüğünüz gibi şurada mesela normalde yeşil, şurada turuncu ya da pembe diyebilirsiniz. Renkler varken burada karıştığını görüyorsunuz. O yüzden 37 derecede gördüğünüz gibi karışmış. Bir canlı türünün zar proteini başka bir türün fosfolipid tabakasında hareket edebilir. Hibrit olmasına rağmen gördüğünüz gibi yer değiştirebilmiş. Düşük sıcaklıkta zarın fosfolipid tabakası yer değiştirir ama 0 derecede tutulduğunda X bir tarafta, turuncu bir tarafta kaldığı için yer değiştirme gözükmüyor. O yüzden de cevabımız Ceyhan olacak. 17. soru. Karbonhidratlarla ilgili sunum hazırlayan bir öğrenci polisakkarit çeşitleriyle ilgili hangisini değiştirmelidir diyeceğiz. Şimdi selüloz için demiş ki insan bağırsağında yaşayan yararlı bakteriler tarafından sindirilir. Yanlış. Selülozu insan sindiremez. Dışkıyla direkt dışarıya atar. Bunu otçul memeliler yapar. Otçul memelilerin işkembe dediğimiz kısımlarında selüloz sindirici bakteriler vardır. Bunlar da selülozun sindirilmesine yardımcı olur diyeceğiz. Şimdi bu özellikle ilgili hangileri doğrudur diyor ve bir kalıtım hikayesi vermiş.
X kromozomunda baskın bir alelle kalıtılan. Şimdi X üzerinde baskınsa şunlar, şunlar çekinik olacak değil mi? Şöyle. Ama bakın şu baskın olduğunda şunun şöyle gelme ihtimali olmadığı için bir yanlış oldu. 2. Otozomal çekinik olarak kalıtılan yapışık kulak memeli olma özelliği. Şimdi otozomal çekinikse bunlara küçük a küçük a yazacağım. Küçük a'ları buraya gönderecek. Büyük A küçük a büyük A küçük a. Küçük a'nın biri buradan biri buradan geleceği için hiçbir sorun yaşanmadı. 1 yanlış, 2 doğru. X kromozomunda çekinik bir alelle kalıtılan hemofili olma özelliği olabilir. Şimdi hemofili yazdığımda X üzeri küçük h'ye, X üzeri küçük h'ye, X üzeri büyük H'ye. Şunlar biraz karıştı ama X üzeri küçük h'yi buradan almıştı. X üzeri büyük H'yi de buradan almıştı. Şu şöyle olabilir. Büyük olamaz çünkü dişinin erkeğin hasta olması için anneden bunu alması lazım. Bu da X üzeri büyük H, şu da hasta olduğu için X üzeri küçük h olduğunda hiçbir problem çıkmıyor. O yüzden de cevabımız Edirne olacak. 19. soru. İnsan vücut hücresinde gerçekleşen bölünme mitozla ilgili. Ya şimdi mitozla ilgili hangisi yanlıştır diyorsa şıklarda mayozla ilgili olanı arayacaksınız. Direkt crossing over. Mitoz bölünmede crossing over olmadığı için yanlış olacak cevabımız. Son sorumuz 20. soru. Buna göre hangileri doğrudur? Aşağıdaki grafik 5 trofik seviye bulunduran bir besin zincirini veriyor. Diyor ki X tek bir trofik seviyede ısı olarak kaybedilen enerji miktarını gösterebilir. Evet, çünkü şu kadarlık bir ısıyı bir kısmını da aktaracak çünkü öyle düşün. Yani şöyle yapmış. Şuraya X demiş, bak şuraya da Y demiş. Bu kaybedilen diyor ısı olabilir. Şu da diyor diğerine geçiş yapan enerji olabilir. Doğru. Bu besin zinciri yalnızca su değil kara ekosistemlerinde de görülür. O yüzden cevabımız Ceyhan olacak.